Alamayan işçiler iş bıraktı. Gece saatlerinde başlayan eylem devam ederken sendika ve işveren arasındaki görüşmeler de devam ediyor. İşçiler isteklerimiz yerine gelmezse limanda çöp bile kıpırdamaz uyarısı yaptı.
Mersin Limanı'nda hayat durdu. Alacaklarını alamayan liman işçileri gece on iki itibariyle limanda iş bırakma eylemine başladı. Limanı işleten M I P şirketinde çalışan işçiler performans ikramiyelerinin ödenmediği gerekçesiyle eylem yapmaya başladı. Yaklaşık iki bin işçi akşam saatlerinde liman önünde toplanmaya başladı. Gece yarısı itibariyle limandaki işçiler iş bırakarak eyleme katıldı. İşçilerin eylemi devam ederken Liman İş ve M I P şirketi yetkilileri arasındaki müzakereler de sürüyor. Direnişteki liman işçileri işverene istediğimiz gerçekleşmezse limanda çöp bile kıpırdamaz uyarısında bulundu.
Bize artık uyuyan millet muamelesini yapmasınlar, biz uyumuyoruz. Ben neden buradayım? Söz veriyorlar. Hep sözlendik durduk. Söz söz söz. Hep sözlendik. Ya bir türlü ülke hakkı yapamadık ya.
Daha önce verilen haklarımızın şu anda verilmiyor bize. Onun için o hakkımızı alıncaya kadar burada kalacağız.
Bugün söz veren yarın başka şey verir.
Her şeyin düzene girmesi, maaşlarımızın, ikramiyeleri, hakkımızı istiyoruz yani.
Üzülmeyin.
Israrla, inatla vermeme yönünde tavır sergilediği için yönetim, yani biz de haklı olarak kapılara, dışarılara dökülmek zorunda kalıyoruz.
Vermeyi bilmeyen yoktur, istemeyi bilmeli.